Onlara da böyle bir jest yapmış olalım. Şimdi bir Süreyya Üzmez'le buluşalım.
Tamam.
Lezzetin rotası, bakınız bize bu hafta ne anlatıyor?
Biz de bugün yokluk zamanlarında bir zamanlar kullanılan kalan malzemelerle yapılan bir yemek tarifini vereceğiz. Bu Uzak Doğu'da çok ünlü bir yemektir. Orada nasi goreng derler. Biz de adına nasip dedik. Yani nasipte ne varsa aslında. Çok basit bir tarif. Yine gördüğünüz gibi bilinen malzemeler. Yer fıstığı, taze soğan, kimyon, ezilmiş sarımsak, pul biber, bayat ekmek. Bu bayat ekmeği küçük bir fırın tepsisine döktük. Pul biber, ezilmiş sarımsak, biraz kimyon karıştırıyoruz. Çok az zeytinyağı döküyoruz. Biraz da tuzla tatlandırıyoruz ve böylece fırına veriyoruz. Fırında şu hale geliyor. Fırından çıkarttığımız bu ekmek için bu derin kapta bir sos hazırlıyoruz. Sosumuzun baş aktörü domates. Taze soğanı doğradık. Kırılmış fıstıkları da koyduk. Buraya da biraz zeytinyağı ve tuzla tatlandırıp sos yapıyoruz. Fırından çıkardığımız ekmeği, kızarmış ekmeği bu sosun içine döküyoruz. Güzel bir karışım yapıyoruz. 10 dakika dinlendirip daha sonra servise hazırlıyoruz. Afiyet olsun. Bu yemeğin adı nasip. Nasipte ne varsa buzdolabından aldık. Yemek haline getirdik. Görünümü de güzel. Bakalım tadı nasıl. Oldukça doyurucu ve besleyici. Bugünkü akşam yemeği için ideal oldu. Tam 5-5. Afiyet olsun.
Elinize sağlık, afiyet olsun. Bu arada Koç burçlarını tesadüfen bugün uzun anlatmak istemiştik. Sevgili Fatih Ürek de Koç burcu, ona da buradan sevgiler, saygılar mesaj atmış şimdi.
Aa, çok severim, çok sevgiler. Çok öpüyoruz.
Çok sevgiler, saygılar. Tabii ki müzisyenler için de zor yıllardı. Herkes payına düşeni aldı ama bunun da mesajını buradan vermiş olalım değerli sanatçımızın. Tan yola çıkarak onlar için de sıkıntılı süreçleri geride bıraktıkları dönemler olsun.
Ay evet, zaten Koç burcu az önce söylediklerimiz onun için de geçerli. 11 Mayıs'tan sonra açılıyor.
Evet,
İnşallah yolu daim olsun.
kesinlikle. Şimdi o zaman yeri gelmişken sorayım, müzik sektörüyle alakalı bir hareketlenme söz konusu mu?